Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, görmüş olduğunuz gibi e, şu an Cadılar Bayramı'na birkaç gün kaldı ve şimdiden Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Burada da arkadaşlar e, on dokuz saati de dur bir günden sayarsak on iki günlüğüne e, Cadılar Bayramı kostüm seti satılıyor. Burada tamı tamına sekiz kostüm var. Cadı Shelly, Başsız Stu, Cadılar Bayramı Rosa, Pa-, İskeletor Piper, Bataklık Cin, Kont Pengula yani Kont Pi, Hayalet Squeak ve Kurt Adam Leon satılıyor arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bu sekiz kostüm arasında sadece iki tanesinin kilidi açık. Yani iki tanesini alabil-, satın alabiliyoruz. Ku-, Kurt Adam Leon ile Cadı Shelly. Bu da bir de arkadaşlar şu Cadı Shelly, Kurt Adam Leon ve İskeletor Piper bunlar son kez satılacak arkadaşlar. O yüzden, e, yeteri kadar elmasınız varsa ya da, e, Brawl Pass'te elmas almaya az kal-, az kaldıysa yani şimdiden hemen elmas biriktirin derim. Yani sevdiyseniz bazı kostümleri. Şimdi arkadaşlar benim hedeflediğim, e, kostümler e, İskeletor Piper, Kont Pengula, Kurt Adam Leon ve C-, Hayalet Squeak. Ben bu dört kostümü alacağım arkadaşlar ama hepsini tek bir videoda alamayacağım. Çünkü zaten Kont Pengula, İskeletor Piper ve Hayalet Squeak, e, kilitli olduğu için alamıyorum. Neyse arkadaşlar ben, biz ilk önce hemen cal-, e, c-, şey Kurt Adam Leon'u alalım arkadaşlar. Şöyle bunda da, e, ses efekti var, şey oluyor öyle. Şimdi hemen satın alıyoruz, hayırlı uğurlu olsun. Burada da oluyor arkadaşlar, bayağı güzel. Şöyle hemen S S'ini de alalım arkadaşlar. Güzel bir pozda dursun. Evet arkadaşlar satın almış olduk. Elimizde de üç yüz on beş elmas kaldı. Şimdi Leon'un tamı tamına iki kostümü oldu. Evet. Sonunda özel bir kostümü almaya başardık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir hesaplaşma maçı atalım hele. Ee, tabii arkadaşlar, ee, şöyle nasıl yapalım şimdi, klon yansıtıcı alalım biz en iyisi. Şimdi Leon'un da aksesuarı nerf geldi. Artık sadece on beş saniye hayatta kalabiliyor. Tıpkı Bo'nun aksesuarı gibi. Şöyle arkadaşlar bir maç atalım. Epey bir kupamız düşecek arkadaşlar ama yani sizin için, e, maç atmaya değer. Yani kaybetsek de bir şey olmaz. Gerçi siz aslında zaten bu kostüm, e, iki üç senedir var. Yani siz biliyorsunuz bu kostümü efekt, atış efektini ama ben yine bilmeyenler için göstereyim, yeni başlamış oyuncular için. Şöyle bakın, kemik atıyor arkadaşlar. Bir de görünmez olunca, e, uluyor.
Oğlum şu an içim tir tir titriyor arkadaşlar. <laughs> Ulan Max aman bize dalma. Dur dur dur, niye dalıyorsun? Bizden lan o. Neyse arkadaşlar, şimdi şu an evet biraz pusmamız gerekecek galiba. <laughs> Şu an elimizde iki yük var arkadaşlar ama var ya şu an arkadaşlar içim bayağı titriyor ha, eksi yiyeceğiz diye. <laughs> Neyse en azından bari bir eksi yiyelim de bir dördüncü olmamız gerek en az arkadaşlar. Evet dördümüz takım olduk. Mortis, Max, El Primo. Bir de ben. <laughs> Aha Edgar kaçıyor. Evet evet Edgar'ı öldürdüler. Mükemmelsiniz. Daha ben bir şey yapmadım hiç. Aha. Şöyle arkadaşlar şu an sekiz kişiyiz. Aha. üç tane Max var. Allah. Arkadaşlar şu an bayağı bir tehlikedeyiz. Şöyle ulti kasacağım. Dostlar kork korkmayın, ulti kasacağım sadece. <laughs> Bir salın lan, ulti kasayım azıcık. <laughs> Oğlum. Lan dur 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 lan, ne yapıyorsun? Ne yapıyor oğlum bunlar? Arkadaşlar şu an bayağı bir tehlikedeyiz. Klon basıyoruz. İt... Bak itin köpeklerine bak, beni satıyorlar hemen. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın, ağzımdan kaçtım ya. Lan. Ya abi bu kadar da olmaz ama ya. Neden ilk beni öldürüyorsunuz? Değil mi arkadaşlar? Boşu boşuna eksi girdi. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar. Kostümü denemiş olduk ama biz gene bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle çift hesaplaşmaya girelim. Belki en azından kaybettiğimiz kupayı geri alabiliriz. İnşallah. Aha iki tane Leon. Tamam. Şöyle ben şunu alayım. Birazcık da destek olayım şöyle. Heh. Şöyle arkadaşlar. Kostüm dediğim gibi bu şekilde ama yine bizi öldürmeye çalışanlar var. Çok fena <laughs> hırpalandık bayağı arkadaşlar. Lan Leon lan. Allah. Ha ha kaç oradan. Kaç. Ha ha. Çabuk pus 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 pus. Heh, gir o çalıya. Uzaklaş uzaklaş, iyice uzaklaş. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar yerimizi bulur yani büyük ihtimal. Demedi demeyin. <laughs> Ya yavaş yavaş yavaş. Lan abi hala hala dalıyor.
Aha, onlara dalıyor arkadaşlar. Lan abi bir gidin, bu ne ya? Bu kadar da hilekarlık olmaz arkadaşlar ya. Hepsi de bize dalıyor ha. Daha kostümü adam akıllı deneyemedik. Lan ne yapıyorsun? Hah hah. Helal Leon, tamam tamam. Uzaklaş oradan. Lan oğlum. Lan aa, karşıda da kurt adam Leon var. Bir lan senle takım olmuyorum lan, sen siz beni öldürmeye kalktınız lan. Lan oğlum bir gidin ya. Lan Leon hemen niye kullandın? Aha Leon azıcık daha dayan diyecektim arkadaşlar ama dayanamadı. Ulan arkadaşlar ya, boşu boşuna eksi yedik. Gerçi şu an eksi yemedik ama. E tabi sekiz yüz kupada girersin olacağı bu. Neyse arkadaşlar, sizin için yine oynamaya değer. Bir kez daha oynayalım. Şöyle bir maç maçı bulana kadar e, ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar, hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, döndük şimdi, maçı buldu. Hadi bakalım, güzel bir, o bak altın karan altın Mecha Crow gelmiş. Evet. Bak, belki bu iş görür inşallah, hadi bakalım. Hadi umarım iş görür Crow. Aha. Dur. Şöyle takım olalım da belki. Heh. Evet arkadaşlar, ikimiz de kurt adam Leon'uz ya. Herhalde. Hey! Ne yapıyorsunuz lan siz? Kaç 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 kaç. Bunlar de... Ulan Crow niye dalıyorsun lan onlara? Kaç oradan kaç. Oh, lan! Ya arkadaşlar bu nasıl bir güçtür? Lan oğlum. Çüş! Lan abi ne biçim? Leon şimdi görünmezliğini basacak. Kaç oradan kaç. Kaçsana be adam. Adam mıdır artık neyse. <laughs> Aha direkt öldürdü. Kaç hemen oradan, kaç kaç kaç. Dur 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 dur. Durun lan durun. Ya bir gidin ya. Bu kadar da olmaz ama arkadaşlar. Ha şimdi ultisini atacak. Arkadaşlar şu an evet bayağı bir da... Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yenildik.
Kostümü güzel deneyemedik. Neyse arkadaşlar, olsun. Gene en azından e, elimizden geleni yaptık. E, ben bunu video dışında zaten düzeltirim arkadaşlar bu kupayı. Tabi <laughs> düzeltebilirsem. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala e, beğeni atmayı, abone ol, e, beğeni atmayı, abone olmayı ve özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bir de yorumlarınızı da kesinlikle bekliyorum. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.